Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde köklü ifade ile üslü ifade arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Aslında her köklü ifade bir üslü ifade olarak e, yazılabilir. Bunu nasıl yazacağımızı şimdi anlatmaya çalışacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Zaten bunun n'ninci dereceden kök a üzeri m şeklinde okunacağını söylemiştik. Buradan eğer bazen sıkıştığımız zaman üslü ifade durumuna geçebiliriz. Peki nasıl yapacağız? Karekökün içerisinde yer alan sayı a aynen yazıyoruz. Karekökün içerisindeki sayının üstü pay olarak geliyor. E, karekökün derecesi payda olarak geliyor. O yüzden zaten mesela bakın burada kök on biri on bir üzeri bir bölü iki olarak yazmak mümkün. Veya beşinci dereceden kök üç üzeri ikiyi üç üzeri iki bölü beş olarak yine yazmak mümkün. Veya işte efendim üçüncü dereceden kök beşi beş üzeri bir bölü üç. Neden? Çünkü beşin üzerinde bir var. bir bölü üç olarak yazmak yine mümkün burada. Evet. E, bu şekilde arkadaşlar kareköklü ifadeler ile üslü ifadeler arasında böyle bir ilişki var. Mesela beş üzeri dört bölü üçü de üç kökün derecesi olarak yazacağız. dört karekök içerisinde yer alan sayının kuvveti olarak gelecek. Yani peki hocam buna neden gerek var? Buna şundan dolayı gerek oluyor. Yani bazen e, kareköklü ifadelerde işlem yapmak zor olduğunda hemen üslü ifadeye geçerseniz oradan sonuca gitmeye çalışırsınız belki. Yani ondan dolayı böyle bir durum var. Evet, şimdi bunları e, örnekler üzerinde bakmaya çalışalım. Evet, mesela şimdi burada beşinci dereceden sekizi nasıl yazarım? iki üzeri üç yazarım. En sade halde yazmam lazım. Çünkü evet, bunu yazdıktan sonra iki zaten aynen kaldı. Ee, kökün içerisindeki sayının kuvveti pay olarak geldi. Kökün derecesi payda olarak geldi. Yani iki üzeri beş bölü üç olarak, şey üç bölü beş olarak ifade edilir. Burada ise burada şimdi yazılmıyor. Yazılmıyorsa bir gizli iki var. Bunun üzerinde bir var. O zaman bu üç üzeri bir bölü iki olarak yine bunu yazmak mümkün. Burada ise eksi iki üzeri dört bölü altı olarak yine yazmak burada mümkün. Zaten e, eksi eksi artı diye yapar. Çünkü negatif bir sayının çift kuvveti aynı zamanda dört eksinin de üzerinde olduğu için e, bu şekilde yaptık. Evet, şimdi buna bakalım arkadaşlar. Şimdi burada benim aslında en doğal hakkım dört üzeri bir bölü üç yazmak. Bunu ben böyle yazsam kimse kızar mı? Kızmaz. Kızmaya hakkı yok.
Ama şıklarda yok. Peki neden yok? Şöyle. Çünkü ben her zaman söylüyorum ya, en sade halde yazmam lazım. Nedir bu sadeden kastım? Artık tabanı öyle bir yazacaksınız ki başka sayı şeklinde yazılamayacak. O kadar sade olacak yani. Şimdi dört ikinin karesi olduğu için bu şekilde yazılabiliyor. Buradan da arkadaşlar iki üzeri iki bölü üç olarak yazılır. Yani doğru cevap A şıkkı. Anlatabildim mi? Yani sen dokuz olarak bırakma hakkın yok. Yani bu tarz sorularda. Şıklarda varsa bırak yani ne yapalım ama şıklarda yoksa benzetmek zorundasın. Yani seksen biri dokuzun karesi olarak yazamazsın. üçün dördüncü kuvveti yazman lazım. Çünkü neden en sade halde o? Çünkü dokuz da artık üçün karesi olarak yazılabiliyor. Evet. Şimdi ifadesinin köklü gösterimi. Ne yapıyorduk arkadaşlar burada? Payda zaten e, bunun derecesi olacaktı. Bu pay e, üçün kuvveti oluyordu. üç üzeri üç var mı şıklarda? Yok hani bu. Şıklarda yok ama bu yani. üç üzeri üç yirmi yedi olduğu için. Tamam. Şıklarda, yani şıkka göre oynayacağız. Yani artık karşı takıma göre oynayacaksın yani. Taktik ona göre değişecek. Yani üç üzeri üç de yazabilirsin. üç üzeri yirmi, yani yirmi yedi de olur. Fark etmez. Hangisi varsa şıklarda. Evet. Şimdi burada mesela bakalım. Burada ben nasıl yazmaya hakkım var? üç üzeri x bölü iki olarak yazabilirim değil mi? Kimse kızmaz bana. Yazılmıyor. Gizli iki var. E bu da zaten üçün karesi olarak yazılabilir. E biliyorsunuz iki üslü ifade eşit olması için hem tabanlar eşit olacak hem de üstler eşit olacak. O zaman x bölü iki iki olması gerekiyor. X bölü iki eşittir iki ise o zaman içler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir dört olur. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, bunu yapmıştım zaten. <laughs> Bir önceki de ama derste tekrar yapalım. Evet. Şimdi artık işi, olaya o gözle bakalım, tamam. Şimdi iki üzeri eksi bir bölü iki. Bunu nasıl yazmak mümkün? iki üzeri üç bölü iki olarak yazabilirsiniz değil mi arkadaşlar? Bu nasıl yani hocam? Kök sekizi şöyle yazmak mümkün. iki üzeri üç. E zaten burada da gizli bir iki var. iki üzeri üç bölü iki yazarsanız. Neye döndürdük biz bunu? Üslü ifade. Üslü ifadede tabanlar aynıyken üstleri çarpmada üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. üç bölü iki ile eksi bir bölü ikiyi toplarsak ya da üç bölü ikiden eksi bir bölü ikiyi çıkartırsa iki bölü iki kalır. Yani iki üzeri bir iki olur. Doğru mu? Bu şekilde. İşte bakın bir önceki ders böyle yapmamıştık. Çünkü konuyu anlatmamıştık. Konuyu anlattık, böyle çözdük. Olay bu. Güzel oldu bence yani. Ben çünkü tıkladığımda ya ben fazla tıklattım. Direkt buraya geçmiş. Ben de üçten dörde geçti diye devam etmiştim yani. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bu konu çok önemli. Sıkıştınız mı üslü ifadeye geçersiniz. Üslü ifadeden sıkıştınız mı köklü ifadeye geçersiniz. Geçiş çok önemli. Yani bu yani aslında köklü ifadeler üsleri rasyonel sayı olan üslü ifadelerdir. Öyle söyleyebiliriz. Köklü ifadeler üsleri yani kuvvetleri rasyonel sayılar olan üslü ifadelerdir. Evet.
Evet, bir sonraki dersimizde kök dışına almayı yapacağız. Zaten bu konuyu biliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Farklı dereceden nasıl kök dışına alacağız onlara bakmaya çalışacağız. O halde o derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.